Şekilde aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç, F dört, F beş kuvvetlerinin her birinin büyüklüğü F'tir. Buna göre yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargı, F iki kuvveti zıt yönde uygulanırsa bileşke kuvvetinin büyüklüğü F olur. Şekilden görüleceği gibi F bir kuvveti ile F beş kuvveti zıt yönlüdür. Bileşkeleri sıfır olur. F iki kuvveti zıt yönde uygulandığında F iki ve F dört kuvvetleri birbirini sıfırlar. Sadece F üç kuvveti kaldığından bileşke kuvvetin büyüklüğü F olur. Birinci yargı doğrudur. İkinci yargıda F dört kuvveti zıt yönde uygulanırsa bileşke kuvvetin büyüklüğü iki F olur. F dört kuvveti zıt yönde uygulandığında F iki kuvveti ve F dört kuvveti birbirini sıfırlayacaktır. F bir ve F beş kuvvetleri birbirini sıfırlıyordu. Sadece F üç kuvveti kaldı. Bileşke kuvvetin büyüklüğü F kadar oldu. Bu yargı yanlıştır. F beş kuvveti zıt yönde uygulanırsa bileşke kuvvetin büyüklüğü üç F olur. F beş kuvveti zıt yönde uygulandığında F beş kuvveti ile F bir kuvveti aynı yönlü olacaktır. Bileşkeleri iki F olur. F iki kuvveti ile F dört kuvveti aynı yönlüdür. Onların bileşkesi de iki F kadardır. F üç kuvvetinin büyüklüğü sağa doğru F kadar. Şekildeki bu iki F kuvvetleri arasındaki toplam açı yüz yirmi derecedir. Bu iki kuvvetin bileşkesi bunlardan birine eşittir ve şu yönde iki F kadardır. Son olarak bu iki kuvvetin bileşkesi de şu yönde üç F kadardır. Öyleyse üçüncü yargı doğrudur. Cevap bir ve üçtür. D şıkkıdır.